Şimdi bu altılı masa millete güven vermişken ve ortak bir vizyonla acaba neler yapabiliriz diye konuşurken birileri rahatsız oldu dedim. Önce iktidar rahatsız oldu. Sonra da bizim bu tüm bu girişimlerimizden rövanşist bir dönemle sadece iktidardan değil, o iktidara oy veren kitlelerden de hesap sormak, rövanş almak için aç kurtlar gibi bekleyenler rahatsız oldu. Şimdi gelin birer birer bir bakalım. Kimler neden rahatsız oldu? Önce tabii rahatsızlıkları en kolay ifade edenlerden başlayalım. Sayın Bahçeli'den kastediyorum. Şimdi önce hafife aldılar. Dediler ki anlaşamıyorlar, oturma düzeninde anlaşamıyorlar. Onun için toplanamıyorlar. Kim nereye oturacak? Hatırlarsanız bir televizyon programında çıktım, dedim ki eğer en kenarda birisi oturması gerekiyorsa ben oturayım. En arkada birisi oturması gerekiyorsa ben oturayım. Hiçbir, hiçbir iktidar koltuğunu bir günde bırakabilen yürekler oturacağı yere bakmaz. Çünkü bunu bilir, şunu bilir. İnsanlara değer katan oturduğu yer değildir. Oturduğu yere katan, değer katan insanlar lazım bize. Ne olur? En arkada otursak ne olur, en kenarda dursak ne olur? Ne oldu? Önce hafife almalar bitti, şimdi panik başladı. Şimdi telaş başladı. Ha bunlar bir araya geliyor, yol görünüyor bize diye telaş başladı. Sayın Bahçeli'yi dikkatlice dinledim. Önce hani onun bir şeyi vardır, matematik merakı vardı ya, matematik merakı. Hani arka arkaya sayıları toplar, atasözlerini ona bindirir falan filan. Şimdi de geometri merakı sarmış arkadaşlar. Diyor ki onların masası yuvarlak, bizimki köşeli. <laughs> Doğru. Onların dünyası köşeli. Onların dünyası köşeli. Aradaki fark şu. Yuvarlak sofra bizim Türkmen geleneğinde. Burası Yörük diyarıdır. Sini deriz, sini. Halil İbrahim sofrası orası. Bayram sabahı toplanırız biz Yörükler. Davutlar odası, Davutlar odasında toplanırdık. Kimin ne yemek getirdi belli olmaz o yuvarlak masada. Herkes ortak çorbaya kaşık sallar. Başı yoktur, sonu yoktur çünkü herkes eşittir. Buna Halil İbrahim sofrası derler. Halil İbrahim sofrası. İşte o organize suç örgütü ilan ettikleri Sedat Peker'in açıkladığı günlerde söylemiştim. Bizimkisi Halil İbrahim sofrası. Onlarınki rahmetli Kemal Tahir'in deyimiyle kurtlar sofrası arkadaşlar, kurtlar sofrası.
Masası onun için köşeli. Köşede oturanı şöyle bir iti veriyorlar, masanın dışından aşağı indiriyorlar. Ve sonra yiyorlar. Dikkat edin, eski arkadaşlar hep birbirlerini yiyerek bu hale geldiler. Onlarınki kurtlar sofrası. Buradan milletime çağrıda bulunuyorum sizin huzurunuzdan. Biz ülkenin her bir köşesinde Halil İbrahim sofrası kurmaya geliyoruz. Yuvarlak sinilerden oluşan Halil İbrahim sofrası. Türküyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle, Müslümanıyla, Hristiyanıyla, farklı görüşleriyle o sofraya oturan herkes bereketle tanışacak. Sonra bir de acı acı güldüğüm bir tespitte bulundu. Aynen ifadesi şu: yirmi iki yirmi sekiz Şubat'a gün vererek, ver, vererek vermek elbette tesadüfi değildir. Olsa olsa ya, ya, su aka aka yatağını bulmuş, zillet kadroları tarafından zillet kendini deşifre etmiştir. Allah aşkına. Bu memlekette yirmi sekiz Şubat'tan son bahsetmesi gereken kişi Sayın Bahçeli'dir. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ın Başbakan Yardımcısıdır Bahçeli, Başbakan Yardımcısı. yirmi sekiz Şubat e, konusu bir vesileyle tekrar anlatayım. Pazartesi günü yapmak istedik toplantı. yirmi bir Şubat vardı, yirmi sekiz Şubat vardı, yedi Mart vardı. yirmi bir Şubat çok erkendi, yedi Mart çok geçti. yirmi sekiz Şubat'a konuştuğumuzda da liderler hiçbir çekince koymadılar. Çünkü orada o masanın hepsi yirmi sekiz Şubat'a karşı olduğunu ikna et, ilan etmiş zaten. Ama gelin bakın yirmi sekiz Şubat'ın sahibi kim? yirmi sekiz Şubat'ta başörtü yasağını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kim meşru kıldı? Evet, Sayın Kavakçı'yı o, o zaman e, Sayın Ecevit ve birçok şey e, e, sıkıntı yaşandı ama doksan dokuz seçimlerinden sonra başörtülü olarak milletvekili seçilen bir hanımefendiyi, hem de Antalya hanım milletvekili, buranın milletvekili, baskı uygulayarak başını açtırıp meclise kim soktu Allah aşkına? Kim soktu? Bahçeli soktu. Şimdi yirmi sekiz Şubat'tan nasıl bahsediyor? Yarın ev, devran değişsin, herkese aynı yasağı yine uygular. Peki, hani diyorlar ya kazanımlarımızı kaybederiz. Erdoğan her gün Sayın Erdoğan istismar ediyor. Peki Kur'an eğitimini kısıtlayan genelgeleri kim yayınladı? Hangi hükümet yayınladı Kur'an eğitimini kısıtlayan genelgelerini? Kesintisiz eğitimler ne zamanlar uygulamaya kondu? Batı Çalışma Grubu hangi dö- hükümet döneminde çalıştı Sayın Bahçeli? Bunun hesabını ver, bunun. Biz yirmi sekiz Şubat'a direnirken sizler Ankara'nın koridorlarında yirmi sekiz Şubat kararlarını uyguluyordunuz. Bizler Batı Çalışma Grubu'nun e, çalışmalarına son verme çabası içindeyken dahi sizler o grubun içindeydiniz. Sayın Bahçeli, Belli bir kıdemde siyasi hafızası güçlü ama kendi siya-, kendi şahsi şahsi tarihini unutuyor. Türk tarihini bildiğini iddia eder, onu da bilmez de şahsi tarihini bile bilmiyor. Sayın Erdoğan bir gün sorsun bakalım. Batı Çalışma Grubu hangi başbakan yardımcısı döneminde çalıştı? Başörtüsü yasakları insafsızca uygulandı. Karşımıza geçmiş yirmi sekiz Şubat'tan bahsediyor. Bu millet hesap sorar Sayın Bahçeli. Senin hafızan zayıf olabilir ama bu milletin hafızası asla zayıf değildir. Asla değildir. Bunların kutsalı kalmadı. Bunlar ne on beş Temmuz'dan bahsedebilirler, ne yirmi sekiz Şubat'tan bahsedebilirler, ne Mavi Marmara'dan bahsedebilirler. Ve tabii unutmayalım, üç beş milyar, yüz yirmi sekiz milyarı doları hiç ettikten sonra üç beş milyar dolara swap alabilmek için Çin bir elini sallıyor şöyle, aman ha aman ha diyor, Uygurlardan da bahsedemiyorlar. Yani masa öyle bir masa ki Sayın Erdoğan köşenin bir ucunda oturuyor görünüyor ama her an yanında oturan Bahçeli onu masanın dışına itebilir. Aynen rahmetli Ecevit'i ittiği gibi. Köşeli masaya, köşeli ya, şu köşeden itiverir. Öbür tarafta Perinçek, Perinçek yaptığı bir, hep alışkın olduğu ajitasyonlardan birini yapar, masayı bambaşka bir havaya sokar. Rantiyeciler, faizciler, mafya artıkları. Bu eski Türkiye masasıdır Sayın Erdoğan. Biz beraber o masayı kırmıştık, yıkmıştık. Siz kendi ikbaliniz için o masayı tekrar kurdunuz. İşte sizin o köşeli masanıza, kutuplaştırıcı, yolsuzluklara bulanmış dış mihraklara dayanan masanıza karşı biz de Halil İbrahim sofrasını kurduk. Geliyoruz Allah'ın izniyle.